Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün V elli sekizi çekiyoruz. Bak ve ilk V elli sekizden başlıyorum. Çok ısrar etmişler arkadaşlar. Ee, o yüzden dedim ki ben de V elli sekizden başlayayım. üç dört tane mesaj var. Ee, onları da okuruz. Onun haricinde işte haritamızı güncelledik yine. Ee, artık raporlardan çok şimdi haritalarla uğraşıyoruz. Ama harita güncellemek gerekiyor. Çünkü birebir kimin nerede olduğunu takip etmemiz gerekiyor. Öbür genel haritayı harita üzerinden yapıyoruz. Oyun üzerinden ama sürekli yer değiştirme olayları var. Klan değiştirme olayları var. Kapatıp açma olayları var. Harita e, sağlığını bozuyor, anladın mı? Yani kim nerede olduğunu tam olarak tespit edilmiyor. O yüzden biz de sürekli böyle haritalar yapmak zorunda kalıyoruz. Yetişebildiğimiz kadar. Yani nacizane. Şimdi son aldığımız haberlere göre Göktürk, Göktürk klanları Tugay klanlarına katılmış. Şimdi Tugay'ı nerede işaretledik? Tugay burada. Ee, bu Türk İntikam Tugayı mıydı bunlar? Öyleydi galiba. Şöyle bir alanı kaplamışlar. Bayağı da bir yere sahipler yani. İyi bir transfer olmuş olabilir bu. Tufan ile Tork klanları bir ve beraber hareket ediyorlar. Tufan ve Tork. Yani Tork burada yazmalarına göre Tufan Alfabe burada. E, Tufan da burada. Yani Tork da burada bir yerde herhalde. Onu diğer haritadan da bakarız. Görürüz yani. Ee, onun haricinde Poke, Problem, Sus, Pus, LOL, Alfa bunları renklendiremedik. Ee, harita gene boncuk tarlasına dönecekti. Yani inanın savaştan çok şu haritaların <laughs> şekillendirmesiyle uğraşıyoruz yani. Bayağı bir yoruyor yani bu bizi. Ama yapacak bir şey yok. Evet, size şimdi üç haberim daha var. Evet, WhatsApp'tan gelen herhangi bir şey yok. Ya WhatsApp'tan daha çok e, Instagram'dan yazarsanız ben en azından orada yeni gelen mesaj okumadığım için hani görüyorum. Orada daha sağlıklı oluyor. WhatsApp'ta bazen kaçırmış olabiliyorum mesajlarınızı. Şu ana kadar gelen bir şey yok ama eğer e, WhatsApp'tan gelen mesajda kaç, yani resim değil mesaj olarak attıklarınızda kaçırıyorum. Eğer kaçırdığım olursa e, beni uyarın. Abi benim mesajımı okumadın deyin, ben tekrar okuyayım. Okumamazlık yapmıyorum. Bakın kaçırıyorum yani bazen. Çünkü WhatsApp diğer insanlardan da mesaj geldiği için oyun içinde aşağılara kadar düşüyor. Ama Instagram o şekilde değil. Okumadığım için yani içine girmediğim için e, orada direkt görüyorum, anladın mı? Yani e, işaret var orada. Görmek zorundayım. Zaten gördüğüme de görüldü diye yazıyorum. Veya oyundan atarsanız da zaten okumama gibi bir şansım yok. Ama WhatsApp'tan attıklarınıza dikkat edin. Eğer kaçırdıysam beni tekrardan uyarın. Ve çok güzel animasyon videoları geliyor yani video sinematikler. Bunlara devam edin. Ee, işin eğlencesi, güzeli yani gırgırı. Burada başka bir şey yok herhalde değil mi? Evet, bakıyoruz. Başka bir şey şu anda yok. Şunu demiş en son.
Tamam. Şimdi oyunumuza girelim. Ee, sizin için dünyayı kapat kim hangi klan kapatır diye. Öncelikle e, kendi analizimi yapacağım. Kendi analizimi söyleyeceğim. Ondan sonra e, işi şansa bırakacağız. Bir kura çekelim. <laughs> Tamam, videonun ortasında. Bir de en son olarak e, bu dünya değil, elli sekiz değil, elli sekizin dışında e, elli altı, elli yedi, e, Kasuel dört e, ve Amerika serverında yani rastgele bir otuz kişiye mesaj attım. elli sekizi kim kapatır diye. Bana on sekiz kişi döndü. Onu da buraya not aldım. Onu da videonun sonunda açıklayacağım. Ha, daha kapsamlı tabii ki yapabilirdim ama bu işin eğlencesi yani gırgırı olarak yaptım. Ee, diğer on bir kişi de ya e, bazıları okudu mesajımı dönemedi. Ya elli sekize tam hakim değiller ya da cevap vermeyi unuttular. Onları da bekleyemem. Çünkü videoyu yetiştirmem gerekiyor. Daha sonra daha kapsamlı bir video yaparız. Şimdi elli sekize girelim. Bu girecek de biz göreceğiz. İyi bu internet var ya, bu internet. Hey! Şimdi elli sekizde orada adını atmış mesajı. Lofa ve Yek ateşkes yaptı. Şu an Lofa, Kolpa, Zur Parkı partı bozuldu. S A yaptılar. Göktürk'ün klanları Tugay'a katıldı. Tamam, onu biliyoruz. Scorpion klanı Yek'e katıldı. Aynen. Ee, merkezde hiç, tamam, bunu geçtik. Yani geçmeyelim hatta. Bir saniye dur bir dakika. Lofa ve Yek ateşkes yaptı. Lofa ve Yek. Yani şuradalar ateşkes yaptılar. Lofa, Kolpa, Zur partı bozuldu. Zur, Kolpa, Ve Lofa. Oğlum çok da iyi üç klan girmişsiniz. Niye bozdunuz partiye? Tabii ben orası kadarını bilemem de. Evet, diğer mesajda. Ben bu oyunu yıllardır aralıklı olarak biraz oynayıp çıkarım. Oturup pek kafa yormadım. Bir hafta önce yeni hesap açıp tekrar başladım. Bu dünyada ilk iki gün pek giremedim. Sonra YouTube'da seni keşfettim ve videolarını izlemeye başladım. Temizleme, yağma vesaire senden öğrendim ve uygulamaya başladım. Hızlıca anladım. Oyunu genel hatları çok açık, tane tane öğretiyorsun zaten. Öğrenmek isteyen anlar. Bir hafta önce başlamama rağmen yüz yirmi K ham madde topladım sadece bugün. Yeni acemi biri için iyi olduğunu düşünüyorum. Uzun lafın kısası teşekkür ederim. Yardımların için videolarını keyifle izliyorum. Umarım çekmeye devam edersin. Eğer videonda bahsetmek istersen memnun olurum. Hoşça kal kardeşim. Kendine iyi bak. <laughs> Adam güzel, normal yazmış yani. Helal olsun çocuğa. Evet, e, şimdi diğer mesajımızda. Tamam hadi bunu seni e, bunu okuyayım da. Abi seni izleyerek kendimi geliştirip oyunu öğrenmek öğrenerek köy aldım. İlk köyüm, teşekkür ederim. Başarılı <laughs> devamını dilerim. Cansın ya. Evet, şimdi bir mesaj daha var ama onu okumadan önce ben kendi e, fikrimi söyleyeyim. Ya şimdi bu e, tartışılır bir konu. Yani V elli sekizde. V elli sekiz daha inanın şu anda biz bu kadar çok video çekiyoruz ama daha oturmadı. Çünkü V elli yedi gibi e, muhteşem yüzyılı yaşayacağız daha burada. <laughs> V elli yedi şu anda öyle oluyor. V elli yedi benim attığım her video olay oluyor. Her attığımız her adım olay. <laughs> Ortalık birbirine giriyor. <laughs> Hele o error, <laughs> error'la bir savaşımız var. Yani savaş e, şeyden çok e, <laughs> sağdan çok psikolojiye döndü yani. Zaten yani bir daha o zaman bir dünyada oynamayacağım zaten abi. Yok, oynadığım dünyada video çekmek daha zor abi. Adamlar seni direkt düşman ilan ediyor. Oyunda zaten düşmansın ama real hayatta da düşman <laughs> ilan ediyorlar. Aslında tarafsızım diyorum ama anlatamıyorum. Ee, yani ya da ben kendimi yanlış ifade ediyorum onlara. Neyse o konulara girmeyelim. Ama ben bütün Error ailesini de seviyorum. Yani çok iyi insanlar da var aralarında. Yani idare edeceğiz, bir şekilde anlaşacağız yani. Şimdi biz kendi dünyamıza dönelim şimdi. Abi sürekli bir değişkenlik var ortada. Yani e, olayın şeyine bakarsanız e, yani Türk İntikam Tugayı ve Kolpa'ya ağırlık veriyorum. O ayrı bir mesele. Şimdi o ikisini bir kenarda tuttum. Bak.
Türk İntikam Tugay'ı ve Kolpa. O ikisini bir kenarda tuttum. Ama e, şimdi Yek klanları da daha önce üniversiteli bir dünyada oynadıkları için onlara ayrı bir güvenim var. Yani adamlar sonuçta dünyayı biliyor ve ona göre e, sistemi baştan aktif edebilirler. Yani bunu gözden kaçırmamanız gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer üniversiteli bir dünyada oynamadıysanız. E, Lofa klanları isim, isminden dolayı çok seviyorum. E, ismi hoşuma gidiyor. Aynı şeydeki Hediye'deki Paşa klanları gibi. Exit ve Yasal tam ne bileyim bana çok da şey gelmiyor. Gerçi Exit'in güzel oyuncular olmuş olabilir. Yasal da güzel oyunculardan kurulmuş olabilir. Ama gelmiyor. E, Tufan klanlarını da biliyorum. Tufan klanlarında da çok iyi oyuncular var. Ama bunlar da bana çekici gelmiyor. Onları da eledim. Yani yapacak bir şey yok abi. Birilerini elemem lazım yani. Kusura bakmayın. Ee, Zuhur tam göbeği kalkmış. Yani ben buradayım diyor. Ama her yeri açık. <laughs> Bir şey diyemem. Efsane klanlarına hiçbir şey demiyorum. Ee, yani kendilerine saygım var. İyi insanlar, iyi oyuncular. Ama e, yani ben benim favorim değil. Yani tamam olabilir, onlar da kazanabilir ama benim favorim. Abi çok zormuş bu karar ya. Harbiden çok zormuş. Şu anda var ya. <laughs> Yani hangi klanı desem sanki diğer klanlar bana saldıracak gibi bakıyorsunuz. Tamam, diğerlerini eledik. Şimdi Lofa, Yek, e, Tugay ve e, Kolpa kaldı. E, Bürküt'ü de eledik. Bürküt'ü de tam Bürküt e, orada gördüğüm kadarıyla yani kıtasında yani oyuna en düzgün başlayan klan. Bak ona bir şey demiyorum. Adamlar çok düzgün ve disiplinli başladı. E, disiplinli bozmazlarsa ben burada haksız çıkacağım. Yani onlara bir şey demiyorum. E, yani şimdi bunların dördüne kalırsak abi çok zormuş ya. Harbi diyorum çok zor ya. Tugay klanı bayağı bir kalabalık. <laughs> Abi bakmayın öyle ya. <laughs> Harbi diyorum zor bir karar ya. Tam Lofa'yı yani Lofa'yı isminden dolayı seviyorum ama şu an Lofa'yı da eledim. Kol, Kolpa ve Tugay arasındayım şu anda. Böyle bir analiz yapıyorum ama abi Abi bana kızmayın ne olur. Kolpayı da eledim. Şimdi Tugay ve Yek klanlar arasında kaldım. Şimdi diyorsanız ki abi Yek klanı daha az, Tugay daha çok. O mesele o değil abi. Mesele mesele üniversite. Yani dünyanın kapanış şekli çok farklı. Çok farklı. Yani çoğunluk onlarda olabilir ama e, Türk İntikam Tugay'ını tam bilmiyorum. Ama Yek klanları yıkım ekibini e, oyunun başına nasıl başladıysa bozulmadan oyunun sonuna kadar gideceklerine inanıyorum. Ve ben Yek klan olarak söylüyorum. Ama tekrar söylüyorum. E, bu şu anda benim kendi düşüncem. Daha önceden de tecrübeleri olduğu için ben Yek klanı diye düşünüyorum. Eğer bu dünyada üniversite olmasaydı belki demezdim. Lütfen bana da kızmayın. Bu benim kendi görüşüm. Okey. Yani daha sonra ilerleyen zamanlarda yine bakarız. Şimdi devam edelim. Şimdi bir oyuncumuzun mesajı var. Ee, bu oyuncumuzun herhalde ismini okuyabiliriz. Ee, yani gene de okumayayım. Ben önce mesajı okuyayım. Bu duruma göre okuyalım. yirmi günlük oyuncu. üç yüz balta, iki yüz hafif basmış. Klandan atıp ihraç edeceğim dedim. Ses çıkarmadılar. Mis köye girecekken klana almamı istediler. Gece üç K pire çekip Mis'i dörtlemişim. Ayrılmazlık oldu. Lofa klanına geçtik. Ve Pokemon Poke, Poke'den e, ilk köyümü aldım. Dost da düşman da bilsin, devamı gelecek. E, oyuncunun şeyini yayınlamak isterdim, ismini, ama hani herhangi bir şey yazmamış. Yani çoğunlukla da zaten bu eğer Poke'den şeye geçtiyse Lofa'ya, zaten Poke bunu şeyde yayınlar. Yani ben karışmayayım. Çünkü benim ismimi yayınla da yayınlama diye bir şey dememiş. O yüzden bir şey diyemem. Evet. Ee, mesajlar mesajlar bu kadar arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Şimdi evet. Türk İntikam yasal yeni mi kuruldu? Yasal yeni kuruldu değil mi? Aynen. Türk İntikam Tugayı. Ee, hadi bakalım. Kolpa.
Abi çok güzel dünya olacak ya. Bayağı bir bayağı sağlam ekipler var. Bakalım hangi klanlar gidecek. Bir şu klanların birkaç tanesi gitsin de bir yerine otursun şeyler. Savaş istatistiklerine bakalım. Evet, Exit. Exit güzel savaşıyor. yedi köy almış. Evet, Y klanları da dediğim gibi bak. Onlar da güzel savaşıyorlar. Şimdi haritamızın dışında benim harita bu oyundaki ama yani bildiğin çorba bu şu anda. <laughs> Kim nerede belli değil abi. Olmaz. Öbür harita daha iyiydi yani. Şimdi neyse. Ee, biz şimdi şeyimize gelelim abi. <laughs> Kuramıza gelelim dur. Bak. Sizin için yapıyorum bu işin eğlencesi. Şimdi elli sekiz buydu. Aynen. Bak şimdi. Şöyle yapalım. İsimleri tek tek yazmayayım. Şey yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi böyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diye yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi aranızda diyordur ki bu deli ne yapıyor diye. Ama şimdi e, bundan bir yıl sonra, iki yıl sonra dönüp baktığımız zaman bu videoyu tekrar izleyebiliriz. Şimdi deriz ki e, ulan bak şansa çekmişti işte Serdar abi hangi dünya kapatacak diye. Bak e, işte kendisi te, şey yaptı, e, söyledi. O klan tuttu veya şansa çekti işte şu klan birinci oldu veya e, millete sordu bu dünya dışındaki o klan birinci geldi. Yani artık hangisi birinci gelirse bakalım. <laughs> Ben bu videoyu tekrar anımsatırım size. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. Acaba hangi klan hangi klan demişsiniz.
Ben de işin eğlencesi olsun diye uğraşıyorum. Hatta e, şimdi gene gelen bir iki tane daha bağış var. Yani toplam üç kişiden şu anda bana YouTube'dan gelecek olan paranın dışında bağış geldi. Yani gerçi sonradan gelenler o kadar fazla olmadı ama olsun. Ben onları yine biriktiriyorum. Onlarla şey yapacağız. Ee, hani böyle çekiliş yaparlar ya. Ben çekiliş değil de size böyle aynı sorular sorarım. Ee, bana YouTube'da ilk mesajları en doğru verenlere oradan premium veririm. Ben de bu şekilde kullanırım dedim. Çünkü ben yok dememe rağmen bana e, sen bırakma diye şey yapıyor. Ben zaten bırakmayacağım dedim ama e, onlar da gönüllerinden kopmuş. Ben de bir şey demedim. Daha YouTube'da da ilgilenmedim. Ne geliyor, ne gidiyor, ne yapıyor, ne nereye açacağım hiçbir şey bilmiyorum. Öylesine öyle. Ben video çekiyorum abi. Şimdi şöyle yapalım. Zaten bak hiçbir şeyini görmedim. Çekeceğim. Şimdi baştan <laughs> sondan başa doğru gideceğiz. İlk elenecek klanı çekeceğim şimdi. Diğerlerini yazmadım. Diğerleri az çünkü. Ee, az üyeleri var. Ama tabii onların da ne olacağı belli olmaz. Evet. İlk elenen klan ve en son kalan da dünyayı kapatacak olan olacak. beş. Evet. E, bu <laughs> olmayabilir ama <laughs> bu olmayabilir. O zaman dağılacak diyelim yani. Evet. Türk İntikam Tugayı ilk elenecek olan klan olarak gözü çıktı. Onu eledik. Oha ya. Ee, Exit klanları. Onlar da elendi. Şöyle karıştırayım ya. Bakalım diğeri kimmiş? Bakalım kim kapatacak. Şimdiden tahminlerinizi söyleyin. Ee, Tufan klanı. Ulan bu da, bu da, ulan bu da benim klanım çıkmıyor muymuş ya? Valla benim söylediğim klan çıkmıyor mu? Ee, Bürküt klanı. Dördüncü sıra. Bakalım kapatacak. Kolpa da gitti. Oo, büyük devasa klanlar yavaş yavaş bitti. Dağılacak demek ki bunlar. Efsane de gitti. Seçiyoruz. Ne ya, bu şekilde ben size bir premium şey yapabilirim ya. Zuhur. Oğlum sana dedik o göbekte olma diye. Evet şimdi Yek alfabe falan kaldı galiba değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yasal da gitti. Şimdi kim kaldı? Yek, alfabe ve lofa mı kaldı? Ulan yine yek çıkıyormuş.
bir, iki, üç, dört, beş. Lofa. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Lofa da gitti. Şimdi yekle alfabe kaldı. <laughs> Ulan burada da mı yek çıkıyor? Ha. Yok. Yek çıktı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani şansa bırakırsak şansa bırakırsak alfabe klanı kapatacak bir numara. Ay Allah'ım ya. Neyse, muhabbetimize devam edelim. Ah. Şimdi biraz da aydınlanma çağı açılmadı değil mi? Açılmadı. Evet, son olarak size diğer klanlardan gelenleri okuyacağım. Az bir şey ama olsun. İlerleyen zamanlarda ben bunu daha da çoğaltırım. yüz kişiye veya iki yüz kişiye ulaşırım. Artık klan ne kadar genişledikçe o da o kadar şey yapacak. Ee, saldırgan olarak da Kolpa klanları, o kolpa klanları bayağı bir atakta gibi gözüküyor burada ha. Arkasından da yek klanları geliyor. Savunmacı olarak bakalım kimlere saldırılmış. Yasal. Yasal klanlar önde götürüyor. Destekçi olarak bunlar da yasal. Yasala, yasala toplu operasyonlar var herhalde. Topluya bakmayalımıza gerek yok aslında. Yendiğin rakiplerde klan olarak bakalım neredeyiz. Ee, aynen Kolpaçino ve kimyasal, peşinden de yıkım geliyor. Peşinden de Tugay. Linos, Antonio, Anatolia. Kolpaçino burada başı çekiyor. Kolpaçino'ya dikkat. Hmm, savunmacı olarak da kimyasal. Bu ne lan? Ha, yasal dedi, kimyasal. sekiz yüz altmış dört bin. Abi bu ne operasyon yapmışlar bunlara be. Bir iki klan birleşmiş de operasyon yaptılar herhalde ya. Yoksa direkt Kolpaçino falan mı yaptı? Bayağı bir kesim var. Neyse. Şimdi gelelim. Ha, bir de şurada bir arkadaşımızın formda bir mesajı vardı. Covid on dokuz ile ilgili. Yani bilmiyorum tabii ki siz de ona göre önlemlerinizi alıyorsunuzdur ve lütfen dikkat edin. Arkadaşlar malum salgın e, günlerinde tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor. Haliyle de kıyafetler, maske ve koruyucu gözlük tedbir gibi görünse de asıl olay solunum yollarında yatıyor. Kendimizi güvende tutmak istiyorsak e, kloroben ya da benzerlerini kullanmamızı öneririm. İnternetten araştırabilirsiniz. Zaten ucuz bir ilaç. Durumumuz yoksa evde kendinizde çözelti hazırlayabilirsiniz. Tuzlu su ya da tuzlu deniz suyu ile solunum yollarını virüsten temizleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim demiş. Artı WhatsApp gruplarında falan da görüyorum bazen. Ee, herhalde bu oyunla bizim oynadığımız arkadaşlardan da yakalananlar oluyor. Lütfen dikkat edelim. Bu konu çok hassas. Gerçi ben de hala işe gidip geliyorum ama elimden geldiği kadar eldiven, maske, her şeyi kullanıyorum. İnşallah en kısa bir sürede biter. Biz de bu illetten kurtuluruz. Ama lütfen dikkat edin. Oyun tabii ki oynuyoruz ama sağlık hepsinden önemli. Ve sevdiklerimize de dikkat edelim. Evet, son olarak videoyu kapatmadan önce daha çok video çekeceğiz. Öyle kapanıyor diye üzülmeyin sakın. Bu arada bana da saldırı atmışlar ha. Dört tane ama şey bu mis değil. Ee, fake gibi bir şey geliyor. Baktım ona ben. Mis değil değil mi lan? Mis değil diyor. Mis miydi ama? Fark etmez ya, alsınlar köyü. Ya da girdi ya da yaklaştığı zaman e, şey yaparım. Dışarıya atar, geri içeri alırım. Ama mis değildi ya. Musa benim köy büyütüp büyütüp veririm size. Şimdi bu dünyada oynamadığım için sıkıntı yok. Şimdi e, gelen kurada, şey gelen kurada diyorum, oyunculara sorduğumda diğer açık olan World'lere ulaşabildiğim World'lerdeki bazı oyunculara sordum. Ve bana şöyle bir mesaj geldi. Ee, toplam on sekiz kişiye döndü. Bir kişi Kolpa demiş. Kolpaçino. Bir kişi efsane klanları demiş. Bir kişi Tufan klanı demiş. İki kişi LOL klanlarını söylemiş. LOL klanlarını şeyde işaretlememiştik. LOL. LOL ne lan? Ben mi yanlış okudum onu? Hah, bu. LOL klanlarını söylemiş. Demek ki burada arkadaşlar var ya da bu ya da bu klanı seviyor. İki kişi Poke demiş. Evet, iki kişi de Poke klanları demiş. Pokemoncular sizi. Dört kişi dört kişi sizce hangi klanı söylemiş? Bir de birinci var tabii. O da yedi kişi.
dört kişi sizce hangi klanı söylemiş? Tahminde bulunun. <laughs> Yek klanları. Evet, yedi kişi yedi kişi hangi klanı söylemiş? Evet, tahminleri söylediniz mi? Tugay klanları. Ama yani bu ne be kardeşim? Harbi diyorum, adamlar dünyayı işgal etmiş yani. Yapacak bir şey yok. Evet. E, kısa ve öz oldu. Yani umarım eğlenmişsinizdir. Sizin için yaptım bu şeyi. Güzel, hani hem üç tarafta da baktık dünyayı kim kapatacak falan filan. Uğraştık işte biraz. Evet. E, zamanınızdan çaldım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben hep buradayım. E, dünyanızla ilgili herhangi bir şey olduğunda e, bana mesaj atarsanız ben de burada paylaşırım. Tabii ki klan sürküleri hariç. Operasyon bilgileri hariç. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay.